Merhaba. Kervansaray Dağı'na yaklaştık. Çok az kaldı. yirmi bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde yirmi bir Aralık bin dokuz yüz on dört tarihine selam olsun. Onlarca yıl önce dedelerimiz de Erzurum'da, Narman'da, Soğanlı'da, Allahu Ekber dağlarında harekata bu şekilde gitmişlerdi. Tam da bugün yirmi bir Aralık tarihinde dokuzuncu, onuncu ve on birinci Kolordu sabah namazıyla beraber, yani yirmi iki Aralık sabahında harekete geçmişlerdi. doksan üç Harbi'nde alınan yerleri, toprakları tekrar ele geçirmek ve Birinci Dünya Savaşı'nın ilk cephelerinden taarruz cephesi diyoruz biz Sarıkamış Harekatı'na. Kafkasya cephesi olarak geçiyor. Orada Rusları püskürtmek, hemen Birinci Dünya Savaşı'na büyük bir moralle girmek istiyorlardı. Daha, daha öncesinde Kasım ayının başında üç tane iç içe tesisat, silah, mermi, üç bin asker ve Sarıkamış'ta Allahu Ekber dağlarında Erzurum'da askerlerimizin giyeceği kıyafetler vardı. Onlar üç gemi Zonguldak açıklarında Ruslar tarafından batırılıyor. Ve akabinde o dağlarda şehit olan binlerce askerimiz. Ali abi ne düşünüyorsun?
Gerçekten o anı yaşamak için buradayız. O askerlerin çektiklerini biz de burada görelim. Nasıl yaşamışlar, nasıl bir ortamda vatanı savunmaya çalışmışlar. Hele ki biz bu montlarla buradan gelip orası ki Sarıkamış, soğuğun zirve yaptığı yerler. O dağ başında o askerler ellerinde hiçbir şey yok. Elbiseler yok, bir şey de yok, ısınacak bir şey yok. Karın üstünde nasıl yaşamışlar ama gerçekten donarak ölmek çok ağır bir şey.
Zor.
Çok zor yani insan gerçekten o askerlerin, yani biz bu vatanı eğer korumazsa koruyamaz, onların kemikleri sızlar. O yüzden biz bu vatanı canımız uğruna, onların ruhuna biz de burada bunu yaşatmalıyız.
Bravo.
Çocuklarımıza da aktarmalıyız bunları. Yani bu sadece kitap, tarih kitaplarında kalmamalı. Biz bunu burada yaşayarak genç nesile de aktarmalıyız. Bu programları gençlere yaptırmalıyız esasında ki onlar da yaşasınlar.
Evet.
Ki bu vatan nasıl kurtarıldı? Nasıl nerelerden gelindi geçildi? Bunlar anlamaları gerekiyor.
Evet, zaten kar da başladı. Zirveye doğru.
Evet, şu anda gerçekten
Karda onlar birer kardelen.
Artık gece iyice çöktü ve arkamızda Kırşehir gözükmekte. Şu an dağdayız. Hava çok kötü, çok kötü. Çok bozdu. Sis, yağmur ve müthiş bir soğuk başladı. Tabi Sarıkamış'ta, Allahu Ekber dağlarında çok zor şartlarda savaşan ve mücadele eden Enver Paşa'yı, Hasan İzzet Paşa'yı ve diğerlerini, özellikle askerlerimizi rahmetle ve minnetle anıyoruz. Müthiş bir hava. Yani onların yaşadıkları bu zor şartları gerçekten bu gece müşahede ettik. Anladık. Ne mutlu bizlere. Ne mutlu onların torunlarıyız. dokuzuncu Kolordu, onuncu Kolordu, on birinci Kolordu, Kazım Karabekir Paşa ve tümen komutanları, erinden subayına kadar ne kahramanlıklar, ne destanlar yazıldı. Sarıkamış'ta görmüş olduğunuz gibi her yer yağmurla, çamurla e, kaplandı ve müthiş bir ortam. Sarıkamış'ı hissettik. Aziz ruhları şad olsun. İşte, işte, işte dokuzuncu Kolordu geliyor. Evet, ışıklarla beraber dokuzuncu Kolordu'da Mülazım Onur ve Üsteğmen Volkan. dokuzuncu Kolordu.
Ben emekli.
Emekli. Ne düşünüyorsun Onur?
Hocam gerçekten bugün bizim için
Kaybı.
Düşüyoruz hocam.
bizim için çok önemli oldu.
Şunu söylüyor biliyor musunuz? Bir yazar şunu söylüyor. Her Ocak ayında, Aralık ayında dışarı çıkarken sırtınıza palto alırken Sarıkamış'ı unutmayın diyor. Unutmuyoruz değil mi?
Unutmadık hocam. Bugünün bir önemi de en uzun gece.
Evet, yirmi bir Aralık en uzun gecede. Evet. Evet, yine Onur'la bugün <laughs> yine Onur'la bir kez kaymamak için sırt sırta verdik.
Gene
Kaymamak için şu an dağdayız.
dostluklar bakidir.
Dost, dostluklar vakidir. Ne mutlu.
Türk'üm diyene.
Bravo. Ne mutlu.
Türk'üm diyene.
Ne mutlu.
Türk'üm diyene.
Bravo.
Bizi ne yağmur, ne kar, ne tipi, ne tipi hiçbir şey yıldıramaz.
Ne kar, ne çamur, ne tipi, ne fırtına, hiçbir şey yıldıramaz. Ne mutlu.
Türk'üm diyene.
Ne mutlu.
Türk'üm diyene.
Ah.
Biz bu topraklara bin yetmiş birde mührümüzü bastık. Bu topraklara girdik. Bu topraklardan ancak ölüm ayırır. Ölüm de ayırsa mezarımız yine burada kalır.
Bravo. Bravo.
Haçlılar geldi, sökemedi. Moğollar geldi, sökemedi. Kurtuluş Savaşı'nda geldiler, sökemediler.
Timur geldi, sökemedi.
Evet, kimse sökemedi. Evet.
Kim geldiyse bu topraklardan bizi sökemedi.
Kardan sökemedi. Tekrar gelsinler, tekrar sökemeyecekler.
Çünkü biz gördüğünüz üzere karda, çamurda, yağmurda yılmadan, usanmadan. Çünkü neden biliyor musunuz? Bizi birbirimize bağlayan dostluklar var.
Evet.
Kanımız var, canımız var.
Yakup Cemil var. Sapancalı Hakkı var. Kuşçubaşı Eşref, Eşref var. Değil mi?
Bunlar bizim atalarımız.
Evet, evet. Kurtuluş Savaşı'nda Kuvayi Milliyeciler var. Unutmadık. Evet, yine çamur, yine kar. Yine evet, kayıyoruz bir yandan da. Evet, arkadan da.
Bugün yirmi bir Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi akşam saatleri. Müthiş bir yağmur.
Bravo. Karşı tarafta tahayyül ediyoruz. Mesela karşı tarafta Ruslar top atışı yapıyor.
Evet.
Biz de dokuzuncu Ordu'nun tümeniyiz. Değil mi? Harekete kalkacağız.
Devam ediyoruz.
Şu an canlandır. Tahayyül et. bin dokuz yüz on dördün yirmi bir Aralık'ı yürüyüş istikametindeyiz. Allah Allah! Ya Allah!
Bizi
Bismillah! Allahu Ekber.
hocam bizi demek ki yıldırmayan şey burada aslında, anahtar burada.
Bravo.
Allah Allah.
Ah, Allah Allah kelimesine çıkıyor.
Çünkü çıkıyor.
Evet.
Çünkü Allah'a zikrederek, Allah'ın ismini söyleyerek bu askere kurşun mu işler?
Bravo. Bravo. Bravo.
Bu askere soğuk mu işler?
Mermi işler, top mermisi işler, değil mi? Hiçbir şey işlemez.
Şey işlemez.
Hiçbir şey işlemez.
Çünkü bizde iman var.
Bravo. Kafkaslar'da, o dağlarda ne yaptıysak Çanakkale'de onu yaptık.
Şimdi Kurtuluş'ta onu yaptık.
Kurtuluş Savaşı'nda onu yaptık. Sina'da onu yaptık.
Onu yaptık.
Yemen'de onu yaptık. Evet.
Mohaç'ta onu yaptık.
Mohaç'ta onu yaptık.
Viyana'da Viyana'da onu yaptık.
Niğbolu'da onu yaptık. Evet. Hiç kaygılanma. O kan yine bu kandır. Değil mi?
Asil kan, aynı kan.
Yine aynı kandır. Aynı kandır.
Aynı heyecan, aynı
Aynı heyecan, aynı aşk, aynı idrak ve aynı bayrak sevgisi.
ne Enverler ölür, ne Cemaller ölür, ne Talatlar ölür.
Evet, ne Cemaller ölür, ne ölür, ne Mustafa Kemaller.
Kemaller ölür,
Evet, evet. Ne, ne Fatihler, ne Yavuzlar, ne Kanuniler ölür.
Fatihler, ne Yavuzlar, ne Kanuni.
Yine aynı.
Yine aynıyız.
Yine aynı.
Atamız Tuğrul Bey, atamız Çağrı Bey,
Bravo Çağrı Bey. Malazgirt Meydan Savaşı'nda tuğlanın vurduğu Allah Allah, Allah Allah diye bağıran Malazgirt Ovası'nda Romen Diyojen'e meydan okuyan yine ordu.
Alparslan. Alparslan'a gelip soruyorlar hocam. Diyorlar ki Komandanım bize büyük bir ordu saldırıya geçti. Bize doğru yürüyorlar diyor. Alparslan hiç istifini bozmuyor. O Türk kanıyla biz de onlara yaklaşıyoruz diyor.
Ne diyor? Bravo. Biz de onlara yaklaşıyoruz. Helal olsun sana. Evet.
Hocam daha sonrasında ne var? Alparslan buraya mührünü vuruyor.
Evet.
Roman Diyojen'i esir alıyor.
Diyor. Bravo. Bravo. Biz yine o aşkla yola devam ediyoruz.